Merhaba, Bim on yedi Ekim Cuma kataloğunu gelin hep birlikte in- inceleyelim. Pro Çelik Tencere Chef markası üç yüz on dokuz T L. Yine Chef markalı çelik sahan üç yüz on dokuz T L. Paşabahçe Frezya modeli servis tabağı yüz otuz dokuz lira. Yine Frezya kase seksen dokuz lira dörtlü. Altılı paket Frezya tatlı tabağı iki yüz on dokuz. Frezya'nın büyük servis kasesi doksan dokuz lira. Frezya kase altılı paketi yine yüz kırk dokuz lira. Porselen çay tabağı altılı paket Banette markası iki yüz kırk dokuz lira. Yine Banette yuvarlak çerezlik yüz elli dokuz lira. Baskılı pasta takımı dört kişilik iki yüz kırk dokuz lira. Baskılı çay seti dört kişilik iki yüz altmış dokuz lira. Glass in Love markası çay fincan seti yüz seksen dokuz lira. Rakla marka cam kupa altmış beş lira. Servis kasesi yetmiş beş lira. Büyük boy. Yine servis kasesi seksen beş lira. Mutfak bıçağı altılı paketi yüz on dokuz lira. Kahve bardağı on dokuz lira. Saklama kabı üçlü paketi otuz dokuz lira. Saplı faraşlı fırça yetmiş dokuz lira. Ören Bayan Baby Yumak yüz otuz beş lira farklı renklerde ve Kitty Baby Yumak da yüz otuz dokuz lira. Üçlü paket.